Çok güzelmiş bu.
Emin misin? Fazla mı karanlık acaba?
Güzel güzel.
Despina Hanım, Bahri Bey geldi, sizi görmek istiyor.
Aa, bu saatte hayırdır inşallah. Tamam, al içeri. Sakın ağzından bir şey kaçırmıyorsun.
Tamam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bu saatte habersiz geldik, kusura bakmayın.
Rica ederim, şeref verdiniz.
Baba ben dışarıda bekleyeyim.
Canım sen misafirimizle ilgilenir misin?
Tabii. Buyurun.
Buyurun. Bu ziyaretinizi neye borçluyum?
Despina Hanım, benden bir şey sakladığınızı düşünüyorum.
Ne gibi?
Bu bankadaki hisselerinizle ilgili.
Fotoğrafçı mısın sen?
Fotoğraf sanatçısı daha doğru bir terim.
Anladım. Fotoğraf sanatçısı.
Fotoğraf sanatçısı.
Satıyor musun bunları?
Hayır.
E niye çekiyorsun o zaman?
Sanat için.
O zaman sana bir soru. Sanat sanat için midir yoksa halk için midir?
Ortaokuldan beri duymamıştım bunu.
Ben de zaten o zamandan hatırlıyorum.
Saat kaç dedi ya?
Kaç dedi ya? E hadi bakalım Sinan Efendi, kaç yaşına geldin? Bir daha hiçbir zaman şimdiki kadar genç olmayacağız.
İzninle ben hemen geliyorum.
Hemen hemen geliyorum. Yok sıkıştım ya.
Merak ediyorum, senin bu avukat arkadaşın dişsiz kalsa mesela mahkemede ne kadar komik görünür?
Sen ne zaman Oğuz Atay okuyan o romantik adamdan şiddet yanlısı bir Hanzo'ya dönüştün acaba?
Bir yarım saat kadar oluyor.
Ya gitsene be. Niye geldin sen?
Bakıyorum avukat beyle arayı ilerletmişsiniz. El ele tutuşmalar, kadeh tokuşturmalar.
O benim arkadaşım. Arkadaşımla baş başa yemeğe çıkamaz mıyım?
Çıkamazsın.
Allah Allah. Sana ne demeli? Begüm'ün böyle yanağını okşamalar filan. Siz yakında nikah da tazelersin.
Biz bir kere Sinan için buradayız.
Ya bırak Allah aşkına. Begüm'ün içine düşüyordun. Çekil git şuradan. Bak bağırırım. Çığlık atarım. Rezil olursun herkese.
Bağır. Bağır. Sen bağırmazsan ben bağırırım. Bağır ya!
Çekil git be. Git başımdan.
Ayşegül de aradı. O kurmayı düşündüğünüz hastaneden de vazgeçmişsiniz.
Evet, maalesef öyle icap etti.
Sebep?
Bir arkadaşım bunun çok riskli bir yatırım olacağını söyledi. Başka bir şeye bakacağız.
Niyeyse benden bir şey sakladığınızı düşünüyorum.
Yanılıyorsunuz Bahri Bey.
Peki. Madem öyle diyorsunuz. Bilmenizi istediğim bir şey var. Eğer canınızı sıkan bir şey olursa ben buradayım. Her zaman kapımı çalabilirsiniz.
Sağ olun. Eksik olmayın.
Bir ara fotoğraflarını çekebilir miyim?
Neden?
Yani çok ilginç bir yüzün var. Bakışların çok güzel.
Eyvallah sağ ol. De fotoğraf işleri falan bize biraz ters biliyor musun?
Neden?
Yani sevmem ben öyle fotoğraf falan.
Dafne Hanım, misafirlerimiz kalkıyor.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ne diyor baba?
Renk vermemeye çalışıyor. Ama var bir durum. Sema'yı ara, söyle. Peşini bırakmasın.
Eyvallah baba.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.